Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Dış yüzü itibariyle acı gibi görünen bir kısım şefkat tokatlarıyla dünya ve mafihadan tiksindirmek, öbür tarafa yönlendirmek bu meselelerin başında gelir. İnsanın dünya için değil de esas ebedi ve alem için yaratıldığını gösterme adına esasen Enbiya-i İzam'ı adeta Allah Celle Celaluhu, sonra da derecesine göre, çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nurlu beyanıyla eşeddün nâsi belâen el enbiya sümmel emsel fel emsel. Belanın en çetini, en zorlusu başta Enbiya-i İzam'a gelir. Neden? İmam yani. O imama bakan, o akrep soktu onu, yılan soktu. Demek bizim için de bunlar mukadder olabilir yani. Evet, şayet onları bir akrep sokmuşsa, bir yılan sokmuşsa, bağışlayan bir kene ısırmışsa, demek ki arkadaki cemaat için de her zaman söz konusu olabilir. Başlarına ne geliyorsa şayet cemaat için de söz konusu olabilir. Evvela o sevdiği insanları, insanlığın iftihar tablosunu düşünün yani. 13 sene Mekke-i Mükerreme'de Alvar İmamı Muhammed Lütfü Efendi Hazretleri ifadesiyle, yani onun çektiği şeyler bir yönüyle dağların başına inseydi dağlar paramparça olurdu. Fakat ben hiç onun of dediğini bilmiyorum. Taif dönüşü öyle şeye maruz kaldı ki, oraya çünkü ümitle gitmişti. Halkın tenezzühte bulunduğu bir yerdi, sayfiye yeriydi. Orada devamlı oturan insanlar da vardı. Ama Mekke'nin senadidi, aristokrat sınıfı da yaz günleri sıcaklarda ağaçlı, bağlı, bahçeli olan o yere, o tepeye gidiyorlardı. Yazı orada geçiriyorlardı. Böyle dinlendikleri bir dönemde ben de kendimi dinletirim diye oraya gitti, canım çıksın. Mekke'dekiler dinlemiyordu, bir de sesimi orada duyurayım dedi. O ses, insanın içinde ihtizaz hasıl edebilecek, hiçbir musiki korosunun ifade etmeyeceği kadar derindi. Zannediyorum konuşurken melekler bile kulak kesiliyor, onu dinliyorlardı. Fakat inadın gözü kördür. İnat kulaklarını kapamıştı. Kur'an diyor, summun, bukmun, umyun, fehum la yercûn. Kör, sağır ve kalpsiz, onlara bir şey anlatmak zor.
O her şeyi deniyordu. Antiparantez arz edeyim. Yollar kesilse, her tarafı seller alsa, hiç yoktan böyle karşınızda dağlar dikilse, alternatif yollarla, yöntemlerle yine hedefe doğru yürüme mecburiyetindesiniz. Neden? Çünkü rehberiniz öyle yapmıştı. Yolunuz peygamber yoluysa şayet, rehberiniz öyle yapmıştı. Evet, bir de Taif'te sesimi duyurayım dedi. O sesin arkasında bir yönüyle belki ilahi soluklar vardı. Zira her ses ondan bir name, her eser ondan bir namedir. Bir de o nameyi orada duyurayım demişti. Fakat aynen Mekke'deki şeylerle karşı karşıya kalmış, bir yönüyle taşa tutulmuştu. Taşa tutulmak şöyle değilsin. Güneş şualarını başından aşağıya indirirken, yahu onu incitmeyecek şekilde ben indirmeliyim bunları. O incinmemek üzere yaratılmış bir varlıktır. Ama onlar recm ediyor gibi taşa tuttular. Ve ayakları yarıldı. Yanında Zeyd İbni Harise vardı. Bir dönemde mevalisi onu parasıyla almıştı, büyütmüştü ve ta Mü'te'de şehit düşeceği ana kadar yanında kalmıştı. Gözü gibi aziz biliyordu, o da onu göz üstü aziz biliyordu. O en tehlikeli noktada onunla beraber kalkandı. Mus'ab'ın Uhud'daki kalkanlığı gibi kalkandı. Gelen taşlara karşı bazen göğsünü, bazen elini, bazen ayağını ama fakat öyle bir taş yağmuru dolusu vardı ki yine insanlığın iftihar tablosunun elini ayağını yaralıyordu kanlar içinde. Çıktıktan sonra bir vadide, sıyrıldım dediği bir vadide başını yere koydu, şikayet değil. Allahümme inne eşku ileyke da'fe kuvveti ve killete hileti. Şu iki kelime yeter bence. Allahümme inne eşku ileyke da'fe kuvveti. Kuvvetimdeki zaafı ve çaresizlik. Bir yönle bir formül bulamamadaki aczimi sana arz ediyorum. Anlatamadım, dinletemedim. Demek ki o durumda değildim. Demek suretiyle burada tatlı, ince bir ney sesiyle esasen onlara niyazını ifade etti orada. Allahümme inne eşkü ileyk za'fe kuvveti ve killete hileti ve hevani alen nas. İnsanlar arasında hor hakir görülmemi sana arz ediyorum ben. Durumum bu.
Ente Rabbül mustadafin. Sen böyle zaafa maruz kalmış insanların Rabbisin, Rabbül Aleminsin dedi. Arzı halde bulundu, niyazda bulundu, nazda değil. Eğer öyle bir nazda bulunsaydı veya niyazını o istikamette ifade etseydi, melek hemen gelmişti oraya. İstersen dağı kaldırıp İsrailoğullarının başına turun kaldırıldığı gibi başlarında onu bir bulut gibi gördüler ve eğilme mecburiyetinde kaldılar. Tepelerine koyayım. İşte o zaman o yüksekliğe yakışır şekilde derin bir üzüntü duydu. Hayır ya Rabbi dedi. Bunların neslinden 100 sene sonra bir tanesi La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyecekse hayır ya Rabbi dedim. İşte gönül bu. Gönül. Gönlün ortaya konduğu yerde %100 gönül. Gönül kesiliyor. Vicdan kesiliyor. Öyle bakıyor. Kendini taşa tutanlara karşı bile 100 sene sonra onlardan bir tanesi La ilahe illallah diyerek ebedi hayatını garanti ve teminat altına alacaksa mahvetme onları Allah'ım diyordu.